Peki bir telefon bağlantımız var. Beşiktaş Kulübü Asbaşkanı Sayın Emre Kocadağ telefon attığımızda. Yayınımıza hoş geldiniz. Merhabalar.
İyi yayınlar diliyorum. Merhaba.
Emre Bey, sesimiz geliyor mu acaba size?
Benim sesim geliyor mu?
Ah, harika geliyor. Peki hızlı bir şekilde.
Heh. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Milletimizin Zafer Bayramı kutlu olsun. Sizlere hayırlı programlar olsun. Sercan sana hayırlı olsun dileyim.
Emre Bey, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Bizi kırmadığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz. Çünkü yoğun bir süreç. Buyurun.
Rica ederim.
Siz Mensah'ı transfer ederken biz de sevgili Sercan'ı transfer ettik <laughs> aynı bölgeye.
Hayırlı olsun.
<laughs> Artık bizimle birlikte.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Emre Bey, zor bir transfer dönemi. Yani yönetim olarak zaten ekonomik anlamda çok zor işlerin üstesinden gelmek zorunda olan bir yapısınız. Zorlu bir süreçte göreve geldiniz. O sorumluluğu aldınız. Taşın altına elinizi soktunuz. Transfer dönemi. Taraftarlar transfer bekliyor. Santrfor transferi çok konuşuluyor. PAOK maçı öncesi sonrası acaba transferler geç mi oldu ya da geç mi olacak gibi şeyler konuşuldu. Ama bir şekilde yolunuza devam ediyorsunuz. Özellikle santrfor transferini sormak istiyorum. O bölgeye Beşiktaş taraftarları bizi her gün yolda çevirip soruyorlar. Biz de size soralım.
Evet. Müsaade ederseniz öncelikle biraz bir geçmiş süreci biraz özetleyeyim ben.
Lütfen.
Bu dönemde PAOK maçı sonrası da özellikle eleştiriler de sıkça yapılıyor. Hem hocamıza hem bize karşı. Biz de tabii geldiğimiz yönetime geldiğimiz zamanlarda kulübümüzün durumunu zaten tekrar tekrar söylemeyeceğim. Herkes artık o konulara malumatı var. Ligde olduğumuz durum da belliydi. Hocamızla beraber ligi bitirdiğimiz yer itibariyle de geçtiğimiz rakiplerimizle beraber hiç fena olmayacak bir sonuç aldığımızı düşünüyorum. Bundan sonra başlattığımız bir bağış kampanyası var. Büyük Beşiktaş taraftarının oraya teveccühü var. Bu pandemi döneminde zor ekonomik koşullarda da çok büyük yardımlarla buna katıldılar. Onlardan da Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum tekrar sizin aracılığınızla. Tabii bu son PAOK maçı sonrasında nedense bu olumlu havayı bir anda olumsuza çevirip işlerin çok kötü gittiğini, sanki transfer yapılamıyor, Beşiktaş kötü gidiyor algısı yaratılan bir hava oluşturmaya çalışan bazı yazarlar var. Yazar demeyeyim, işte sosyal medyada bunu pompalayanlar var. Bu tabii çok acımasızca ve çok erken kendilerini belli eden kişiler diye tabir edeyim bunları. Bu konularda hiç katılmadığımı ve Bu noktada Beşiktaş'ın başkanı ve yönetimi olarak elimizden geleni yaptığımızı bilmelerini istiyorum. Yani bu Beşiktaş taraftarının çoğu bu konuların farkında zaten. Bu zorlukların, sizin de az önce bahsettiğiniz zorlukların da farkında. Ama bunların üstesinden gelebilecek ekibin de, başkanın ve yönetimin de, hocanın da zaten şu an görev başında olduğunun da farkında. Forvet transferini sordun. Alo.
Evet,
Biz sizi dinliyoruz Emre Bey.
Evet.
dinliyoruz.
Evet. Forvet transferinde bizim şu an halihazırda görüştüğümüz 2-3 tane isim var zaten. Basına da yansıyan isimler oldu.
Evet.
Kalinic doğru mu Emre Bey? Kalinic. Görüşüyor musunuz? Çünkü
Tabii. Kalinic'le de görüşüyoruz. Ya şimdi malumunuz şimdi bizden şunu beklemesinler. Ben buradan açık söyleyeyim. Yani 3-4 milyon euro maaş, 3-4 sene transfer süreleri, bu kulübü tek transferde 15-20 milyon euroların altına imza atılacak kontratlar. Biz bu kontratları imzalamayız. Böyle bir transfer politikamız yok. Bu beklentilerde olanlar varsa da kusura bakmasınlar.
Evet.
Buradan bunu net söyleyeyim. Beşiktaş transfer politikasını zaten biz açıkladık. Ne dedik? Hocamızın, burada bizim birkaç tane kıstasımız var. Bir, hocamızın isteği ve arzusu. İki, bütçe. Bütçe ve hocamızın arzusu ve isteği örtüştüğü zaman bu transferler gerçekleşiyor.
Peki Sayın Kocadağ, evet.
Bu noktada zaman noktasında tabii niye uzun sürüyor bu işler? Tabii biz yani bizim transferi hemen yarın bitirecek yeteneğimiz de var, bağlantımız da var. O konuda kimsenin şüphesi olmasın. Ama bizim uygulamak istediğimiz bir süreç var.
yapı var.
Bu süreçte maliyet anlamında bu transferleri nasıl aşağı çekeriz? Nasıl doğru transferleri yaparız? Bu noktada bize güvenmelerini istiyorum taraftarlarımızın. Hiç merak etmesinler. Forvet anlamında da, santrafor anlamında da eksikliğini yaşamayacağımız iyi bir ismi oraya kazandıracağız. O noktaya kazandıracağız.
Sayın Kocadağ, Papiss Cisse çok konuşuldu. Sergen Hoca'nın da eski öğrencisi. Gündeminizde var mı? Sergen Hoca Papiss Cisse'yi istedi mi sizden?
Bir görüşme de olmuş sanırım Emre Bey.
Ya biz temas kurduğumuz 3-4 santrafor adayından biriydi. Ama şu an için diğer isimler biraz daha onun önünde. Öyle söyleyeyim.
Kalinic onun önünde mi Emre Bey?
Tabii Kalinic daha önde. Yani biz Kalinic ve bir iki alternatif, yani en az onun kalitesinde bir iki alternatifle görüşüyoruz. Tabii şimdi burada başkanımız da bahsetti. Bir limit noktasında bir sıkıntı var. Şimdi biz Limit noktasında açmak istediğimiz, limiti açmak için yollarımızı ayırmak istediğimiz oyuncular var. Hocamızın takdiriyle. Tabii bunlardan bazıları hocamızın zaten performans anlamında takımda görmek istemediği oyuncular. Bir diğerleri var. Maalesef ki kontrat anlamında bizim karşılayamadığımız ya da kontrat performans anlamında da bizi mutlu etmeyen oyuncu grubu var. Biz bunlarla güzellikle oturarak, konuşarak Beşiktaş'ın zarar görmeyeceği şekilde yolları ayırıp limit noktasında açmak için mücadele ediyoruz.
Emre Bey, araya gireceğim.
Bu
Sanırım bu maliyeti yüksek olan futbolcu diye bahsettiğimiz Vida. Çünkü bir Olimpik Lyon'la da görüşme gerçekleşecek artık hafta başı itibariyle. Bir de sanırım Beşiktaşlı taraftarların en çok merak ettiği, biz de dün bunu haberleştirmiştik, Enzo Roco. Bugün Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde Roco ile bir görüşme gerçekleştireceksiniz. Roco ve Vida özelinde, çünkü ayrılması gündemde olan iki futbolcu. Hatta Roco ile sanırım Fesih konusunda bir anlaşma da sağlandı. Sanıyorum limitle ilgili bu noktayı değinirseniz Beşiktaş taraftarların gözünde daha iyi canlanabilir.
tabii Roko noktasında biz bir görüşme yaptık, birkaç görüşme yaptık. Bugün ya da yarın onunla alakalı son noktayı koyma durumumuz var. Vida noktasında Vida'nın futbolculuğu, karakteri tartışılmaz ama maliyet anlamında çok yüksek maliyetli bir oyuncu. Bu noktada da gelen teklifler var tabii kendisine. Avrupa'da pazarı olan bir oyuncu olduğunu umuyoruz. İnşallah oralarda gelen teklifler ne kadar ısrarcı olacak, bizi bu maliyetten ne şekilde kurtaracak, o noktada da karar vereceğiz.
Lyon bunlardan biri mi Emre Bey?
Var bir iki teklif var ama önemli olan burada tabii imzalanmış bir kontrat var. Oyuncunun burada ne istediği daha önemli hale geliyor. Yoksa siz ben bu kontratı tanımıyorum deme şansınız yok. Bunun ağır sonuçları zaten Beşiktaş yıllar önce yaşadı. Biz bunlar olmasın diye elimizden gelen mücadele yapıyoruz o anlamda.
Sayın Başkan, Montero transferi bitti mi? Ve Nazım Sangare gündeminizde mi?
Akşam da geliyor Montero. Yarın akşam.
Montero inşallah yarın İstanbul'da olacak. O da genç genç bir stoper. Onu kiraladık diye söyleyebiliriz. Yarın inşallah İstanbul'da olacak.
O zaman biz de Montero Beşiktaş'ta işlem tamam diye verebiliriz demek ki. Nazım Sangare iddiaları da vardı. Bir temasınız oldu mu kulübüyle ve oyuncuyla?
Yani, tabii sağ bek bölgesinde zaten bir transfer düşünüyoruz. Nazım da Türk olması sebebi ve milli takım oyuncusu. Düşüncelerimizin arasında tabii burada maliyet anlamında kulübüyle anlaşabilirsek olur ama alternatif oyuncular da var. Hangisi bizim için daha mantıklı olursa onu bitireceğiz.
Emre Bey, sanıyorum siz cümlenize başlarken programın en başında, bu arada şu an itibariyle sosyal medyada en fazla konuşulan isim haline geldiniz. Beşiktaş taraftarı da çok özlemiş çünkü bu açıklamaları. Çok açık bir şekilde anlatıyorsunuz. Sergen Yalçın'la zaman zaman haberler çıkıyor. Beşiktaş yönetimi arasında problem mi var? Transfer anlamında bir çatışma yaşanıyor mu? Biz haberlerimizde şunu söylüyoruz her zaman. Siz çok fazla transfer konularına girmemeye çalışıyorsunuz ancak Nevzat Demir tesislerinde Sergen Yalçın'ın yanında çok fazla görüyoruz sizi ve Beşiktaş yönetimiyle, Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi ile o köprü görme görevini siz üstlenmiş durumdasınız. Sergen Yalçın'la aranız nasıl Sayın Başkan? Özellikle Beşiktaş taraftarı da zaman zaman konuşuluyor, bu çok merak ediliyor.
Ya hocamızla hiçbir problemimiz yok. Biz hocamızla inşallah uzun vadeli bir yol yürüyeceğiz. Öyle düşünüyoruz. Beşiktaş taraftarının bizim sevdiğimiz, öncelikle biz de Beşiktaş taraftarıyız zaten hani yöneticilikten önce. Bizim de çok sevdiğimiz, güvendiğimiz bir futbol adamı kendisi. Biz onunla yola çıkarken de başkanımız da öyle çok güvenerek yola çıktık. Biz zaten transferleri yaparken de onun fikirlerini öncelik veriyor olmamız da bunun göstergesi. Hocamızla bir sıkıntı yok. Yani hocamız, ben ne hocalığını tartışmayı doğru buluyorum. Son bir haftada çok ne hocanın hocalığı kaldı ne bizim yöneticiliğimiz kaldı. Böyle yorumlar oldu. Çok talihsiz yorumlar. Bu hocamızın özellikle hocalığını tartışmaya açmak kimsenin haddine değil bu noktada.
Sayın Kocadağ, hocanın sizden Gökhan Töre talebi oldu mu? Gökhan Töre'de son durum nedir? Beşiktaş formasıyla izleyecek miyiz Töre'yi?
Gökhan zaten bizim eski oyuncumuz. Çok sevdiğimiz bir oyuncu. Şahsen de tanıdığımız, bildiğimiz biri. Tabii kulübüyle olan bir sözleşmesi var onun. O noktada çözümlenebilirse hocanın da görmek istediği oyunculardan biri.
Mario Balotelli'yi de sormak istiyorum. Şimdi Balotelli transferi bitti denildi ki o konuda bir temas belli ki vardı ve belki PAOK maçına yetişecekti. Neden olmadı Balotelli transferi? Bütçeden dolayı mı? Hoca mı istemedi?
Şimdi bir kere PAOK maçına yetişip yetişmemesi, o oyuncunun hazır olup orada da göstereceği performans konuları apayrı konular.
Doğru.
Buradan bir algı yaratılmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Bizim rakibimiz ne yazık ki bu pandemi döneminden dolayı biz zaten şanssız bir şekilde tek maç olarak bu maçı oynadık. Ona da bir açıklık getireyim hazır sormuşken sen.
Lütfen.
Ve rakip sahada oynadık. Rakip dinlenmiş, tatilini yapmış, hazırlık maçlarını oynamış, kampını geçirmiş bir rakip. Biz ise ligi geç bitirmiş, giden oyuncular, gelen oyuncular henüz hazırlık maçı bile yapamadan deplasmanda oynadığımız bir maç. Burada bizim son senelerde Türkiye'deki rakiplerimiz ismi bile duyulmayan takımlara eğlenirken bu kadar eleştiri almadı.
Evet.
Yani burada biz transferleri yapsaydık, yani o geçmişte yapılan büyük kontratlarla bu futbolcuları alelacele indirseydik bile bu oyuncuların da hepsi tatilde antrenman yapmamış, gelip bir hafta 5 gün antrenmana çıkıp bu takıma nasıl oynayacaklardı? Belki de hoca tercih etmeyecekti oynatmayı.
Tabii.
Yani bu noktada o konu üzerinden bir algı olmasın lütfen. Yani bu transferler yetişmedi, biz o yüzden elendik. Ben buna katılmam.
Biraz da aslında şu anlamda sordum. Yani Balotelli...
Balotelli konusunda da temas oldu ama gerçekleşmedi transfer.
Evet.
Belli nedenleri vardı. Şu an için gerçekleşmemiş bir transfer olarak onu kaldırabiliriz yani o tartışmayı kenara.
Sanırım bununla bağlantılı olarak Emre Bey, Şampiyonlar Ligi'nden elendikten sonra Beşiktaş şimdi UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam edecek inşallah. Lig var, kupa var.
Evet.
Burada mecburen kemer sıkma politikası izliyor limitlerden dolayı Beşiktaş. O yüzden sanırım Cyle Larin burada çok önemli bir fonksiyonu var. Önceki dönemde Larin gitsin, yerine iki forvet alalım düşüncesi sanırım vardı. Bugün itibariyle Larin'in kalma ihtimali yüksek midir Sayın Kocadağ?
Şimdi Larin'le alakalı biz devre arasından beri birkaç teklif aldık ama bu teklifler geçen sene de zaten kiraya verildi. Bunun verilmiş ve bu maliyetinin yarısını zaten biz ödüyorduk. Yani Belçika'da oynuyordu ama maaşının çoğunu biz ödüyorduk burada.
Evet.
Bize gelen teklifler ne yazık ki istenilen düzeyde olmadı. Bu anlamda da biz hem parasını ödeyip hem kiraya vereceğimize Larin'den faydalanma yolunu seçtik. Bu noktada da faydalanacağız. Ben ümitliyim yani Larin'den de. Zaten bir santrafor alacağız. Larin de forma savaşına girecek o noktada.
Bir santrofor alacağız dediniz. Herhalde bu şu an en fazla konuşulacak konulardan biri. Larin'in de kalacağını bu şekilde öğrenmiş olduk.
Yani Tabii şu an için bu ama yarın çok iyi bir teklif gelir, yerine koyabileceğimiz iyi bir santrafor olursa o noktada da her şey değişebilir.
Peki Sayın Kocadağ, merak ettiğimiz, daha doğrusu Beşiktaşlı futbol severlerin merak ettiği hususlardan biri de Fatih Aksoy. Oyuncu Alanyaspor'a gönderildi. Oradan Wellington alındı. Ya bu oyuncu Beşiktaş için bir projeydi ve Sivasspor'da gelişmişti. Kadroda olmalıydı diyenler var. Yok, teknik heyetin bir bildiği vardır diyenler var. Bu işin aslı nedir acaba? Fatih Aksoy transferini siz nasıl yorumluyorsunuz? Ya da hangi bilgileri aktarabilirsiniz bize?
Fatih de tabii değerli bir oyuncu. Beşiktaş'ın içinden yetişmiş bir değer. O Sivas'ta oynadı. Orada iyi oynadığını söyleyebiliriz. Tabii bizim de ihtiyacımız olan bir oyuncu Alanya'da. Oradan bir talep gelince tabii Fatih Sivas'ta oynamasaydı, bu performansı göstermeseydi belki Wellington karşılığında bir ederi de olmayacaktı.
Tabii.
Sonuçta bir eder, yani bir Beşiktaş için bir kayıp değildir. Bir değerini bulmuş bir oyuncu olarak görmemiz lazım. Yani ne taraftan baktığımızla alakalı bu. Alanya'dan bir talep geldi Fatih için. İnşallah onun için iyi olur. Orası hayırlı olur. Bizim de sonuçta teknik ekibin bir takdiri var burada. Ama bizim kadromuzda şu an hani genç oyuncularla alakalı belki son yıllarda olmadığı kadar genç oyuncu ağırlıklı bir kadromuz var. Kalecimiz Ersin, sol bekte Rıdvan'la alternatifimiz var, Erdoğan var, Hasic var, yani Dorukhan var. Bir sürü genç oyuncumuz var. 25 yaşında bir Mensah aldık. Bu sene ligin en çok konuşulan, en çok arzu edilen oyuncusunu kadroya kattık. Nitekim N'Koudou'lar, yani bizim yaş ortalamamız da geçen senelerin çok altında ve genç oyuncularla mücadele edeceğiz.
Düşürdünüz.
Bunların yanına da tabii tecrübeli sonuca gidebilecek oyuncular var.
Peki bu arada Ahmet Gülay'ı da Alanyaspor'a gönderdiniz. 17 yaşında bir oyuncu. Kiralık gitti değil mi Sayın Başkan?
Kiralık olarak gitti. Bu oyuncular bizde birçok genç oyuncu var. Bu oyuncuların şimdi biz Atletico Madrid'den bir stoper kiraladık. Bugün itibariyle kiraladık diyebileceğimiz bir oyuncu.
Montero.
Daha öncelerinde de bu tarz şeyler yaptık. Şimdi bu tarz oyuncuların gidip Süper Lig'de oynuyor olması, değerini kazanıp tekrar geri gelmesi ya da satışından paylaşım olması gayet normal şeyler. Bunları Abartıp bu oyuncular gitti, Beşiktaş'ın elinden kaçtı izlenimi vermek de ayrı bir konu. Ben onlara da katılamıyorum.
Evet.
Yani bunu Avrupa'nın bütün kulüpleri yapıyor. Bu çocuğun burada zaten önünde oynayan zaten genç bir Rıdvan var. Bir de transferimiz var N'Sakala. 3-4 sene zaten pişip gerekirse Beşiktaş'a geri dönmesi ya da satışı olursa, o patlamayı yaparsa, satışı olursa da Beşiktaş'a para kazandırması gayet güzel bir oyuncu üzerinden bir ticari ilişki diye görüyorum ben.
Emre Kocadağ, çok teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok önemli bilgiler verdiniz.
Hayırlı yayınlar olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Emre Bey. Sağ olun kırmadığınız için.
Çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Peki Beşiktaş'ın sayın yöneticisi çok kritik detayları bize verdi. Birinci ağızdan teyit ettik. Reklamlara gitmek durumundayız. Sercan çok teşekkür ederim. Emre çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Konuşulacak daha çok şey, sorulacak çok soru vardı ama şimdi reklam zamanı.